Tüm melekesi aklıdır beşerin. Memleketi olur mu hiç göçerin? Çalı çırpı topla, çörek gitmesin. Aklın seven gelsin, aklın eylesin. Yarın bayram, Arife'den bilirsin. Bizde işler, böyle işler. Ne dersin? Aklı olan gelsin, kendin eylesin. Akıl ziyan, bizde akıl ne gezsin? İster yemin etsin, ister etmesin. Aklı çalan ben hırsızım demesin. İsteriz ki bizden kimse ölmesin. Ziyan akla, akıl kim ki ne versin? Şiarımız akıl bizi geçmesin. Haddi bilsin, cürmü kadar söz desin. İşi ne ki ister ise terk etsin. Akıl bizde, biz akılda ne gezsin? Efendim, yitik seri, akla ziyan başlıyor. Meleke, cümle alem bilir sırrı, giz değil. Geldi gider, nefes tene yar değil. Akıl, senin işin nedir der misin? Hem ne işe yararsın ki var mısın?
Ey ki akıl, niye küsüz, lazımız? Yem mi olsun kurda kuşa canımız? Mevsim döner, yok yerimiz yurdumuz. Umrunda mı yanmışız da donmuşuz? Akılsın ya, nice olur halımız. Yitirirsek birbirimiz, dardayız. Dönmez diller akla gayrı, kim haklı? Vermez ister, bizden dahi meraklı. Mümkün mü ki bir kez hayra ilişsin? Neyleyelim saymaz iken biz aklı? Sahne onun, perde yüze kapalı. Nereden baksan yürek sızı, sarsıntı. Olsa olsa, olabilse şu akıl, akla ziyan bahtımızın ön adı. Çuval delik, idrak deşik yamalı. Akla erip bulamayız dermanı. Sözü soğuk, dışarısı ayazı. Akıl bize dış kapının mandalı. Akıl ziyan, bizde talih ne gezsin? Akla ziyan bizde işler, de, de gitsin. Ah dostum, tüm melekesi aklıdır beşerin.